Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin yeni transferi Jhon Durán'ı konuşacağız. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Fenerbahçe Dzeko'nun yerine daha genciyle, daha atletiyle doldurdu diyelim. Ne dersin Jhon Durán için?
Ee, Jhon Durán'a geçmeden önce Türkiye'yi saran yangınlarla alakalı bir geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet.
İstersen. Ee,
Geçmiş olsun bütün Türkiye'mize.
yani çok enteresan.
Yanıyor.
Jhon Durán'a geçecek olursak da aslında geçen senenin başında, yani Fenerbahçe El Nesri'ye gittiği zaman e, ya transfer gündemi değil de o zaman sanıyorum şey çekiyorduk. Gelen oyuncuları hakkında konuşuyorduk.
Evet.
O dönem şöyle bir ifade kullanmıştık. Yani Fenerbahçe Dzeko'nun birebir aynısını değil de e, biraz daha Valencia tarzı, biraz daha Dzeko'nun etrafında oynayabilecek, Dzeko'yu tamamlayabilecek bir oyuncuya gitse daha doğru olur diye demiştik. E, o şekilde beyanımız vardı. Nitekim şu an Duran aslında geçen sezon ki işte Dzeko vardı, El Nesri'ye gidildi. Bu sene El Nesri varken yine benzer bir profil yerine biraz daha etrafında oynayabilecek, daha dribling gücü yüksek, ceza sahası dışından da etkili olabilecek bir oyuncuya gitti.
Geçen yıl dediğini bu yıl yaptı o zaman Fenerbahçe.
Aynen öyle. Yani ilk, ilk söylemimiz bu olsun.
Aynen.
Jhon Durán'la alakalı. Ya onun haricinde Jhon Durán'ın kariyerini sen yazmışsın mesela. Ekstra anlatmaya çok gerek yok. İşte, e, bir defa en önemli olayı M L S'ten direkt Premier Lig'e transfer oluşu. Son dönemde direkt Premier Lig'e olmasa da dünyanın çeşitli liglerine biliyorsun M L S'ten, e, transferler görebiliyoruz. Yani M L S'te de futbolcular dünyanın büyük liglerine transfer yapabiliyor artık.
Evet.
Veya, e, otuz beş yaşına gelmeden önce işte prime dönemlerinde de veya ilk parladıkları dönemlerde de M L S ligine gidebiliyorlar. Yani M L S öyle bir konuma geldi bence geçtiğimiz yıllara nazaran. Son iki üç yıldır özellikle. Ee, çok kısa bahsedelim. İstatistiklerini de koymuşsun. Bir defa en öncelikle söyleyebileceğimiz şey inanılmaz sorunlu bir oyuncu.
Evet.
Ee, ego konusunda gerçekten egolu. Ee, Ve mental değil bu yani. Direkt adamın kendi egosu var. Yıldız egosu var. Mental olarak yoksa çok sıkıntısı yok. Oyundan koptuğu kolay kolay anlar yok. Yani tek derdi takımın yıldızı benim.
Evet.
Ee, en önemli oyuncusu benim. Bu kafada acaba Aston Villa bu yüzden mi sattı yoksa yetmiş yedi milyon euroyu görünce ondan mı sattı bilmiyorum.
Yani yetmiş yedi milyon da az değil. Bence onu görse bile. Bir de dediğin gibi bu mental sorunlara, egosu büyük olduğu için Onun da büyük etkisi vardır. Yani baksan zaten egosunun büyük olduğuna asist yok geçen sezon. Bir forvet oyuncusun.
Evet, asist yok. Attığı gol sayısı da fena değil. Ee, Ronaldo'nun oynadığı takımda da biliyorsun gol atmak zor. Orada da enteresan bir şey var.
Evet, on üç. on üç maçta sekiz gol atmış orada. Yani şeylerden e, hem bizim bildiğimiz bir oyuncu hem de İngiltere'deki yorumculardan aldığımız e, şeylerde iyi yönleri var, kötü yönleri var işte. Bombacı, forvet profili. Ceza sahası dışından gol atıyor yani. Etkili şutları var.
Ya çok beklemediğin anlarda ayağından çıkardığı etkili şutları var. Bu arada sadece sol veya sağ değil, her iki ayağını da kullanabiliyor.
Aynen.
Ee, aslında ben Jhon Durán'ı görünce e, gözümde canlanan oyuncu birebir Valencia ya.
Aynen.
Birebir Valencia yani.
Onun biraz daha güçlü hali sanki, değil mi? Dakika.
Biraz daha güçlü ve şey hali, tam olgunlaşmamış hali.
Genç. Aynen.
Hani çok fazla eksiği var o konuda. Ee, Valencia'nın daha az olgunlaşmış, daha yüksek egoya sahip, e, ceza sahası dışından daha etkili olanı, ceza sahası içinde bence bir Valencia daha iyiydi.
Evet.
Ee, hala geliştirmesi gereken birçok yönü olan ama bunları da geliştirebilecek bir oyuncu. Yani yetenek kapasitesi çok yüksek. O tavan dediğimiz şey var ya, potansiyel yetenek dediğimiz şey. Bir mevcut yetenek var, bir de potansiyel yetenek var. Potansiyel yeteneği çok yüksek olan bir oyuncu bence. Ee, hani Fenerbahçe'de bu ego savaşına girmezse diğer oyuncularla, kafayı tamamen sahada oynamaya verirse, bilmiyorum, bazı kaynaklar Fenerbahçe'nin oyuncuyu dört senelik aldığını, işte altmış milyon euro gibi bir bonservise bunu dörde dört seneye yayılacağını söylüyor. Bazıları sadece kiralık aldığını söylüyor. Hangisi doğru bilmiyorum. Şayet bonservisiyle bile aldıysa ben Fenerbahçe'nin bu oyuncuyu Avrupa'ya çok yüksek bedellerle satabileceğini düşünüyorum.
Mentalitesi koruyabilirse.
Ya o ego olayını şey yapması lazım. Ben, ya en büyük önündeki engel ego. Ee, onun haricinde ben çok fazla eksi bir yönü olduğunu düşünmüyorum. Yani dar alanda çalım yeteneği geliştirilebilir bir olay. yirmi bir yirmi iki yaşında oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
Asist işte ego ile birebir bağlantılı bence. Fazla bireysel yine onunla alakalı. Doğru karar zamanla doğru oyuncularla da oynaya oynaya bu konuda kendini geliştirebileceğini düşünüyorum.
Ee, şurada çok iyi bir takım oyuncusu yazıyor ya. Hem şundan dolayı demişler orada.
Evet, onu okuyordum şu an.
Çok iyi bir takım oyuncusu olabilir.
Hı hı.
Kendine oynarsa takım.
Evet.
Yani takım sadece Jhon Durán oynarsa inanılmaz bir takım oyuncusu oluyor diye bir yorum yapmış İngiliz muhabirler. Onun için oraya onu yazdım yani. Aslında çok da iyi bir takım oyuncusu değil söylediklerimize göre.
Ya işte dediğimize geliyor. O egoyu ikinci plana atarsa, ben bu takımın yıldızıyım demekten vazgeçip, eee, takımın on, yani takım ona yardım edecek, o takıma yardım edecek.
Evet.
Aynıca o şekilde uzun vadede, eee, birbirine katkı sağlayan iki yapı oluşmuş olabilir orada. Aksi halde yani buradaki kariyeri de geçen sezonki Saint-Maximin'in kariyeri gibi falan olacağını düşünüyorum. Ya o egoyu bir kenara koymazsa, yıldız benim havasından çıkmazsa, eee, ya kendi, sadece Türkiye kariyeri için değil, oyuncunun geri kalan kariyeri için de bence.
Tabii. Balotelli'ye döner.
Heh, muhtemelen. En basit örnek.
Eğer aynen.
Ama kariyeri onun kadar iyi gitmeyebilir yani. O bir Inter'de, Milan'da oynadı işte.
Manchester City'de oynadı.
Manchester yani çok büyük kulüplerde oynadı baktığında.
Yani o
Adana Demir'de oynadı.
de zaten kariyerinin zirvesi. <laughs>
Yani düşün.
Fenerbahçe için ne anlama geliyor? Fenerbahçe Duran'ı transfer ederse stilini bilerek bir yapı kurmalı. E tabii ona ona göre yani eğer altmış milyon euro dediğin gibi verdiyse, değil mi? dört yıllık ona göre bir takım kurulmalı.
Ya şimdi şöyle, evet, e, öyle bir yazı okudum ama doğru mu bilmiyorum. dört yıla yayılmış bonservis bedeli. E, tabii daha resmi bir açıklama gelmedi zaten diye biliyorum.
E, tabii daha şu an resmi de yok ya, belki de olmaya da bilir, hani anlaşamaya da bilir ama anlaşıldı gibi duruyor.
Yani ama aldığı senaryoyu konuşuyoruz. Türkiye'ye getirdi çünkü.
Evet.
Hani kiralık mı bonservis ya bonservis de olabilir. dört seneye yayılmış yirmi milyon euro bence okey ama eğer ki işte bir senelik yirmi milyon maaşı verilecek, işte on beş milyon euro kiralama bedeli, işte komisyonu bilmem nesi, osu busu kırk elli milyon eurolardan bahsediliyor bir senelik aşağı yukarı.
Evet.
Hani böyle bir paraya Messi'yi falan indirebiliyorduysan Messi'yi indirsen daha iyiydi yani.
Yani benim benim duyduğumda hani e, oyuncunun maaşını şey ödüyor. Aslında yine aynı. Sadece oyuncunun maaşını ödeyecek. Bir yıllık.
yirmi milyon euro.
Evet. beş milyon euro da menajerlik ücreti diye duydum. yirmi beş milyon euro.
Ya bir muhasebecilik yapmayı sevmiyorum futbol sektöründe.
Evet.
Çok da konuşmak istemiyorum ama yirmi milyon euro maaş, yani bonservisli oyuncuya gidersin ya.
Yani öyle de işte.
yirmi milyon euro. İşte geçen sene Galatasaray Saray'ı indirdi mesela en basit hali. Veya sen El Nesri'yi indirdin.
Yani öyle. Bence de öyle olmalı. Yani mesela Osimhen'e on milyon euro maaş verdi. Hani bir yıllık kabul edilebilir ama değil mi? Toplam yirmi beş milyon euro biraz sıkıntı.
Çok bizim takımlarımız için yüksek paralar.
Çok yüksek paralar. Ya on on beş milyon euro bile yüksekken yirmi beş milyon euro daha da yüksek.
Aynen öyle.
Talisca ile aynı anda sahada olmaları zor olabilir. İkisi de vurmayı seven oyuncular.
Abi sadece ondan değil. Yani şimdi şöyle bir düşünüyorum. İlk maddeye dönmem lazım.
Evet.
Bu cümleleri sen mi kurdun? Önce onu sorayım.
Yani hemen hemen.
Tamam, çok doğru bir yere değinmişsin. Ee, zaten Fenerbahçe'nin inanılmaz fazla transfere ihtiyacı var. Hem ilk on bir hem yedek kulübesi için. Ee, bu adamı düşünerek. Şimdi bu adam geldi. Çift forvet mi oynayacaksın, tek forvet mi oyna-, oynayacaksın? Mesela en önemli soru bu. Şayet tek forvet oynayıp bütün oyun planını Duran üzerine kurarsan tamam. Ama, e, yani diğer transferleri de Duran etrafında yaparsan, bu oyuncuya göre yaparsan, bu oyuncuyu kabullenecek oyunculardan yaparsan okey. Ama yine Duran ayarında egosu yüksek oyuncular getirirsen bu sefer kağıt üstünde çok iyi bir kadro ama gerçeklikte inanılmaz derecede kötü bir mühendislik olmuş olacak.
Aynen öyle.
Ee, ben bu arada Duran'la En-Nesyri'nin çift forvet oynayabileceğini ve oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu senaryoda da haliyle Talisca'ya yer yok. Eğer Talisca da oynarsa ben bir sonraki sezon Amrabat'ın da oynadığı senaryoda o arada bir oyuncu kim oynayacaksa veya iki oyuncu, bir oyuncu oynar muhtemelen orada. Ee, o kim olursa Fred mi olur artık, bir transfer mi gelir bilmiyorum. Allah onun yardımcısı olsun.
Aynen öyle. Bence de aynı anda oynayamazlar. Bir de çift forvet oynayacaksan tam elinde şu an en iyi oynayacak çift forvet tipi oluştu yani şu an.
Yani ay- aynen öyle. Birbirini tamamlayan iki tane oyuncu var. Birbirinden farklı oyun tarzına sahip iki oyuncu. Ya Jhon Durán'ı şöyle de oynatabilirsin. on numara gibi de oynatabilirsin. Yardımcı ikinci forvet tarzında ama işte orada onu Duran'ın da kabullenmesi lazım. Rolünü benimsemesi lazım. İşte burada iş e, Mourinho'nun onu ikna etmesine ve plana bağlı. Ya bilmiyoruz. Belki de e, Fenerbahçe En-Nesyri'den çıkacak.
Ya o da olabilir, daha çok var.
Jhon Durán'ın yanına bir forvet, arkasına işte on numara falan filan alacak. Bilemiyoruz. Yani sezonun daha çok başı.
Ya çünkü, çünkü on numara oynatılacak. Evet oynayabilir. Ama bu ego ile on numara biraz zor oynar. Yani üç yılda bir asist yaptığını düşünürsek.
Ya şey günün sonunda diyebileceğimiz iki tane cümle var benim.
Evet.
iki tane cümle var. İki tespit var. Bir, gerçekten yetenek şeyi, tavanı, potansiyel yeteneği çok yüksek bir oyuncu. Ee, her şeyi yapabilecek bir oyuncu. İki, Bütün bunların önüne set çeken bir egosu var.
Evet.
En büyük iki şey bu. Yani bir hani bir oyuncu hakkında iki kelime bir şey söyle desen bunları söylerim.
Yetenekli ve ego.
Aynen öyle. Yani evet, ikisinin birlikte olması normal mi? Doğal bir şey.
Ama çok fazla var.
Ama
Ego sanki yeteneğin önüne geçiyor.
evet, hani bugün Yamal da egoludur.
Evet.
Örnek veriyorum on yedi yaşında işte. Arda Güler de egoludur. Vardır, yok değildir ama, e, bu ikisi Ronaldo'yla veya Messi'yle oynasa onlara muhtemelen saygı gösterirler diye düşünüyorum.
Duran'da öyle bir şey yok. Duran'ın Arabistan Ligi'ndeki istatistikleri bu da. Ee, yani gollerde yüzde doksanını geçmiş Arabistan Ligi'nin. Ronaldo'ya geçememiştir büyük ihtimalle. <laughs> Aslında bayağı Arabistan Ligi'ni sallamış gittiğinden beri, değil mi?
Ya tabii salladı da ya işte Al Nassr'da da en büyük problem Ronaldo.
Evet. Yıldız var orada da. Onunla da anlaşamamış diye duyduk. Mesela hava toplarında gelişim göstermiş, yüzde doksan üçünü e, en iyi yüzde doksan üçmüş.
Ya aslında, e, bak pas, pas yüzdesi, e, top kazanma, top kazanma yüzdesi daha doğrusu, e, kilit pas haricinde genelde bütün istatistiklerde işte şuttur, kaleye bulan şut da fena değil, yüzde altmış yedi. Kazanılan ikili mücadele, gol, e, e, dribbling başarısı, uzun pas yüzdesi vesairesi hemen hemen her şeyi yüzde doksan civarında, yani şeyden ligin yüzde doksanından daha iyi durumda.
Hava topları. Pas atmadığı için de zaten paslarda bir tek sıkıntısı var.
Yani genel itibariyle gerçekten, e, şey bir adam. Ya yetenekli bir adam. Kimse bu adama yeteneksiz diyemez. Kusura bakmasınlar ama
Tabii. Ce- Aynen öyle yani, yetenekli. Dzeko ile kıyaslanması var. Dzeko'nun işte burada anahtar pasta önde. Bir de kaleye bulan şutlarda biraz önde.
ya çok şey değil, benzer. Burada işte dediğin gibi iki tane faktör. Bir tanesi, e, pas, yani kilit pasta Dzeko daha iyi bir istatistiğe sahip oransal anlamda.
Evet. Bu arada tabii Dzeko Süper Lig'deki istatistiği, Duran'ın da e, Suudi Arabistan Ligi'ndeki
Evet. E, Duran da dribble, şey, dribbling başarısında yüzdesinde, yani yaptığı driblinglerin, e, gerçekleşme yüzdesinde, başarısında bayağı iyi durumda.
başarısı. Bayağı iyi.
Ya iyi bir futbolcu. Ee, birçok şey katabilir Fenerbahçe'ye. Çok ekstra Goller atacağını düşünüyorum özellikle ceza sahası dışında. Ya geçen sezon Eyüp'te Ahmet, Ahmet Kutucu Eyüp'te oynarken bir iki tane böyle enteresan golleri vardı uzaktan.
Uzaktan.
Duran'ın şeye bile, Torreira bile iki tane ceza sahasından dışından golü var iki derbide. İşte Malheiro keza geçen sezon iki üç tane ceza sahası dışından golü var. Ee, yani burada Jhon Durán'dan da ben bir üç dört tane şey goller ama böyle normal şutla atılan gollerden ziyade çok ekstra ekstra şey böyle, e, jeneriklik goller bekliyorum yani.
Hayvani argo tabirle.
Evet.
<laughs> Ekleyeceğim bir şey var mı Jhon Durán için şimdilik?
Yok, zaten az önce kurduğum iki cümlelik, e, şey bölüm bence transferi de en iyi özetleyen, oyuncuyu da transferi de en iyi özetleyen şeydi.
Evet. Ağzına sağlık Oğuz.
Senin de.
Duran ve Fenerbahçe'ye hem Şampiyonlar Ligi elemesinde hem de ligde başarılar dileriz.
Başarılar.
Herkese de iyi haftalar.
İyi haftalar.